Merhaba bacıcanlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Akşam yemeği telaşına girdim. Bugün izinliydim. Kaç gündür evlerimde çektirileceği da buyur güzel evlere girdim. Anca bitirdim. Saat 4. Arabamız donmuş. Normalde beni işe aşure götürüp getiriyordu. Daha doğrusu götürüyordu. Gelirken de bir şekilde abimle falan geliyordum. Annemgilin evinin yanında olunca. Biraz yürüdükten sonra abim falan getiriyordu. Abim olmadığı zaman da 6'ya kadar durup aşure götürüyordu. Maalesef bugün gece eksi 20 dereceydi. Eksi 19-20 derece arasında aşırı bir çat var. Çat ayaz, çat don ne derseniz artık. Bugün de aynı şekilde don olayı olacak. Artık yarın arabamız çalışır mı bilmiyorum. Normalde ben gidip kek vuracaktım. Kek vurduğum videolarda göstereceğim size. Birazcık çekim yapmıştım orada. 3 gündür de iş yoğunluğundan dolayı bir paylaşım yapamadım. Bacıcanlarım 5'te geldiğim oluyor, 6'da geldiğim oluyor. Bazen aşureyi bekliyorum, bazen orası yoğun oluyor. Dirkene şey diyorum. Neyse bacıcanlarım, bir de Öykünün okulu yok ya. Bir de ustalarım da işleri vardı. Şimdi bir hoşaf yapacağım. Fasulye yapacağım. Hoşaf yapacağım, pilav yapacağım. Bugünkü menümde bu var. Canım hoşaf çekti. Şurada birazcık şey vardı. Şu kabım temiz. Şeyleri çekmeden önce şey diyeyim. Bunu da bana biri verdiydi ya. Kim verdi unuttum. Şöyle kaynalarımızı dökelim. Ne diyeyim, canım bugün bu hoşaf çekti. Şöyle küçücük bir tencerem var. Ondan yapayım dedim. İlk önce bir yıkayayım da. Aslında beklemesi lazım da suda. Suda da bekleyebiliriz yani suyumuz kaynayana kadar. Şurada şöyle bir, ama kabımı değiştirmem lazım. Sıcak suyum yok muydu ki? Sıcak suda daha iyi şey derdi ya, neyse. Bu orada bir bekleye dursun. Suyumda şöyle bir tencerem var. Şöyle bir tenceremde de suyumu koydum. Bize Öykü'ne yeter. Çorba tencerem. Hemen hemen 3-4 su bardağı su var orada. Şöyle bacıcanlarım. Şekerim de niye bunda değil sormayın. Ben de bilmiyorum. Şöyle dökemedim de. Su bardağı yeterli olacak mı onu bilmiyorum. Bir bakmam lazım kaşıkla. Ben göz kararı şeyini bilmiyorum bacılarım. Öyle tarif veremiyorum. Göz kararı yapıyorum her şeyimi. Birazcık daha ekleyeyim. Kayısı zaten tatlı. Ama ben yoğun bir kıvam seviyorum. Sizler nasıl seviyorsunuz bilmiyorum. Ben biraz daha yoğun seviyorum. O yüzden birazcık daha canlandırayım şekerimi. Eğer şey olursa, fazla gelirse Şeyimiz, tenceremizi değiştirebiliriz. Şu kadar da şeker ekledim mi yeter bacıcanlarım. Bir suyumla şekerim karışsın, kendine bir gelsin. Ondan sonra ekleyeceğim buharıyla kapatıp dinlendireceğim. Zaten bu soğukta her türlü donar, soğar. Buzdolabından daha soğuk. Benim buzdolabım şu an kaç derece? Eksi 16 derece. Şeyse yukarısı. Altı kaç gel? Bakayım. Yukarısı eksi 6 derece. Altı da 6 derece gözüküyor. Eksisi gözükmüyor. Yani mutfağım dolabından daha soğuk. Ondan sonra bacıcanlarım onun ağzını kapatalım. Kenara bir koyalım. Ondan sonra fasulyemi önceden haşlamıştım. Biliyorsunuz dolaba kaldırdım. Kaç gündür de pişirmek nasip olmadı. Şöyle bir fasulyem var. Fasulyemi gördüğünüz gibi buz. Daha ben size durumu nasıl anlatayım. Dolabımda ayarı düşecek. Çünkü bayağı soğuk. Şöyle. Bunu ben sıcak suyla şey yapsaydım daha güzel olacaktı da. Sıcak suyum yok. Güğümlerimi yeni doldurdum bacıcanlarım. Temizlik yaptım sıcak sularla. Bulaşık yıkadım. Ellerim buz gibi oluyor. Kovalarıma sıcak su döktüm. Hem deterjanlar donmuş, iyi şişsin diye. Derken suyum kalmadı. Burada da hemen hemen haşlanmış 2,5-3 su bardağına yakın şey var. Fasulyemiz var. Bunu da buraya kapatalım. Kapağımızı da kapatalım ki hızlı buharıyla kaynasın bacıcanlarım. Burası da tamam. Ben şöyle alayım bacıcanlarım. Küçük değil. Şunu da şura ekleyelim çünkü şeylerimi yapacağım. Şöyle şöyle çalkalayıvereyim. Biraz daha su dökeyim. Dediğim gibi sıcak suyla olsa öyle de cıpralanıyor gerçi de. Şöyle bacıcanlarım bunu yıkadım. Bunu da kaldırayım yerine ki ortalık daha fazla batmasın. Canım hoşaf çekti. Turşu çıkartırım. Bir de pilav yapacağım dediğim gibi. Akşamki menü. Öğlen de geç yaptık kahvaltıyı. Öğlen yemeği yemedik. Saat 12 vardı yaptığımız. Dediğim gibi aşureden haber bekledim. Arabayı bayağı bir uğraşmışlar. Hem babasıyla da uğraşmışlar. Yani her an gelir şey yapar diye bekledim. Saat 10'a kadar, 10'a kadar. Ondan sonra baktım ekmeğim yok. Ondan sonra gittim bir ekmek almaya. Saat 11 oldu. Normalde motorla gidiyordum ama artık imkansız. Bir ay ben yollardayım. Şöyle soğanımızı da doğrayalım bacıcanlarım. Lavabonun içine şey diyorum, doğruyorum. Öyle alıyorum, daha pratik gibi geliyor. Şimdi poşetlerimi sobaya attım. Şöyle. Abo, soğanın içini bir görmeniz lazım. İşe yaramaz.
Sobama da odun getirdim. Banyo sobamı çektim, doldurdum. Gece don varmış, banyomu yakacağım. Biraz da kömür koydum. Ondan sonra giderlerim neye donar bacılarım. Geçen sene hatırlıyorsunuz benim olayları. Mutfağımı su bastı. Ne zorluklarla çıktıydım. Geçen sene yaza çıktıydım. Bir de işe gidiyorum. Bir daha don ne olursa kafayı yerim. Yani hiç kaldıramam psikoloji olarak. Ondan sonra cığıma bacılarım. Şöyle. Soğanlarım da o kadar büyük değil. Ben orta boy soğan aldıydım. Daha kibar oluyor diye. Öykü'ye sordum fasulye yapayım mı annem diye. O da şey diyor, kaç gündür kuru yiyor. Dediğim gibi şey diyor. 5-6 gibi geliyorum. Canım da hiç yemek yemek istemiyor. Aparatif bir şeyler <laughs> yiyor. Çorbayı bile pişirmek istemiyor yani. O kadar soğuk. İşin yorgunluğu hariç soğuk yani. Mutfak iyice üşütüyor insanı. Neyse çok çene yapmayayım. Ondan sonra şunu şuraya geçirelim. Tamam. Soğanlarımızı 4 soğan koydum herhalde, hatırlamıyorum da. Şöyle göstereyim bacıcanlarım. Şöyle videomu kapatayım. Çok da uzun olmasın ki siz de sıkmasın. Şöyle kapatayım, pilav yaparken ya da bunu kavururken görüşürüz. Ben döktüm. Şöyle bir yumuşamasına bekleyeceğim. 1-2 dakika kaynattım mı yeterli olacak. Sonra buharıyla kendine gelecek. Zaten mutfağımda soğuk. Şöyle bacıcanlarım güzelce karıştırıyorum. Şimdilik videomu kapatalım. Şurada da kaşığımı değiştirdim bacılarım. Şöyle soğanımızı karıştıralım. Sonra birazcık etim vardı. Eti de ilave edelim. Fasulyede eti ben sevmiyorum ama Öykü seviyor. Ondan sonra onu ilave edelim. O sırada görüşürüz. Dolu dolu bir yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Daha sonra etimizi ilave edeceğiz ki şey olsun, yüzü kırmızı olsun, bayağı bir şey olur. Şöyle bir göstereyim size. Sonra kapatayım videomu. Güzelce bunu ben bir ezeyim. Bu da iğnelenmeye başladı. Kapatıyorum. Etimizi ilave ettik bacıcanlarım. Şimdi de fasulyemi ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bacılarım, sobadan da suyumu buldum. Şimdi bunu sobanın üstüne koyacağım bacılarım. Sobamın üstünde pişsin. Şu sobam yanıyor, boşa yanmasın. Ben içeri soğan kokusu sinmesin diye yemekleri genelde burada kavururum. Şöyle koy, gösterdiğim gibi dengeli bir şekilde Neyle çekiyorum. Şimdi birazcık kimyon atacağım. Karabiberim yok, unuttum almayı. Biliyorsunuz ben unutkanım. Kaç gündür de kilidim yoktu. <laughs> Buldum. Yani unutkanlıkta bir numarayım. Ben bunu gideyim sobamın üstüne koyayım. Şimdi karabiberinden birazcık da tuz attım mı işim bitiyor. Sobama koydum geldim bacıcanlarım. Şimdi de pirincimi ilave edeceğim. Pakette vardı. O da az geldi. Şurada biraz pirincim vardı. Bu da geçen seneden ya. Ne bileyim bir kokmuş gibi geliyor. Bilemedim ki. Geçen seneden dediğim 4-5 aylık pirinç de. İçinde de bir şey yok da. Şöyle bacılarım da. Şöyle kapağında benim kokulara bir takıntım var da. Ondan mı bilmiyorum. Şöyle bundan da ekleyelim. Yok ya bana öyle geliyor. Şöyle bacılarım. Gördüğünüz gibi. Soğuk suyumda birkaç dakika beklesin şehriyelerim. Şeydene kadar, pembeleşene kadar daha şehriyeyi de koymadım da. Tamam. Tamam. Yağım nerede? Geçen gün tereyağıyla yaptım ya bacılarım, hiç hoşuma gitmedi. Dondu kaldı sabaha. Ne bileyim ben sıvı yağa alışmışsın ya. Şimdi kızacağınız da ben margarini daha çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Tadı, çocukluğumuzda hani yokluk yoktu, annelerimiz öyle alıştırdığından da bilmiyorum. Damak tadım öyle gelişmiş. Yağ biraz ısınsın sonra şehriyelerimizi ilave edeceğim. Su da buz yani, buz. Pirinç zaten soğuk suyla yıkanır da. <laughs> Ellerim dondu. Bu kadar da soğanı hak etmemiştik yani. Şöyle bacılarım. Mercimeğiyle pirinci ne kadar güzel yıkarsanız o kadar pilavınız tane tane güzel olur. Ama kış el vermiyor. Şimdi de mercimeğimizi ilave edelim. Mercimekimizden çıktı şehriyemize. Kusura bakmayın bacılar, benim unutkanlık ve isim hafızam pek iyi değil bu aralar. İdare edin beni. Şöyle koyalım. Daha pişirelim. Şehriyemiz iyi bir kavrulsun. Tüpüm bile donmuş, çok ağır yanıyor. Tüpü kontrol ettim. Allah'ım tüpüm mü bitiyor diye. Allah'ım diyorum tüp mü bitiyor diyorum. Şu kış günü diyorum beni kiniktiriyor diyorum. Bir daha diyorum. Meğerse tüp donmuş. Kaldır dedim, tüp ağır. Biliyorsunuz boşalan tüp hafif olur. Aman dedim tüp bile donmuş dedim. Sonra yana yana biraz çiğ de arttı yani. Eksi 19 dereceydi. Dün bezlerimi yıkadım. Tezgahıma şöyle koydum bacılarım. Sabah böyle hani dışarı kıyafet asarsınız da şey yapar ya, buz tutar. Aynı öyleydi bezlerim. Sıcak suyla beklettim de öyle açıldı.
Şu dolabımın yeri olmasa banyo yerine bura kuracağım sobamı da. Burada baca yeri yok. Şey yeri var. Davlumbaz yeri var. O da dolabımın yeri. Ki diyorum dolabı şu tarafa koyayım da onu ora mı yapayım diye de düşünüyorum yani. Banyoda yani nadir yakıyorum böyle çat ayazlarda. Normalde sürekli mutfakta geçiriyorum. Öyle mi yapsam diye de geçiriyorum artık yani. Onu kim kuracak? Her yer kara olacak. Ona şey diyorum soğukta. Bir günün başı diyorum kendi kendime de işte. Şehriyelerimizi güzelce kavuruyoruz. Şöyle. Hoşafımızı da dinlenmeye aldık dediğim gibi. Elimden su sıçradı. Bunların da kafasını alayım bacıcanlarım da yıkaması kolay olsun. Bayağı suyum ısınmış. Hepsini birlikte yıkayıvereyim. Yıkanmışları da kaldırıvereyim. Salçamızı kaldıralım. Salçamızın işi bitti. Bir tane bulyon ezeyim dedim de çatalımın haline bakın. Dolabın derecesini biraz düşüreyim. Yaz ki şeyde kaldı ya. Hı. Şehriyelerimiz de pembeleşmiş. Çok karartmayı sevmiyorum. Şöyle içinde şöyle hafif pembeleşse yetiyor bana. Şehriyeyle pirincimi kavuruyorum bacılarım. İkisini bir arada. Hafif altını kısalım. Şöyle. Pirincim de iyi süzülmemiş. O yüzden biraz fazla kavuracağım. Şuradan da biraz sıcak su ilave edeyim de suyun üstüne açılsın. Şimdi sobama bir kömür dökeceğim. İki de odun attıydım. Tutmuş. Ondan sonra sobanın altını kapatayım. Üstünü açayım, altını kapatayım. Böyle ağır ağır pişiyor benim sobada öyle olunca. Öyle bir yapayım diyorum bacıcanlarım.
Kaşık sesini de sevmiyorsunuz da yapışıyor bacılar, ne yapayım? Yoruldum vallahi. Şunu da ilave edelim. Biraz da tuz attım. 2 yemek kaşığı kadar. Yok, 2 çay kaşığı kadar. Şöyle geçen günün suyunu biraz fazla kaçırmışsın. Uzun zamandır pilav yapmayınca. Hep diyorum ya, bayağıdır yapmıyordum pilavı. Bu ara bir şeye taktım mı takıyorum. Şöyle. O da lapa gibi olmuş diyorum ya, o pilavımı hiç beğenmedim. Açlığından falan yedim de hiç hoşuma gitmedi. Ben kötü yemek oldu mu yiyemiyorum bacılarım. Kendim yapsam bile kendimi eleştiririm yani. Yemek dediğin şöyle tane tane güzel olacak. Dediğim gibi beğenmedim o yemeğimi. Şöyle de altını kısalım. Ya da su kaynadıktan sonra kısalım. Daha iyi olur. Altı da iyi. Orta ateşte. Neyse bacılarım, videom da çok uzun olmasın. Videomu da kapatayım. Böyle bir de yanına turşu koyuyorum. Fasulyem, pilavım, hoşafım. Yarına daha güzel olur. Bugün tam koy, kıvamı tam yerine gelmez. Hoşafı yapacaksanız bir gün önceden yapın. Zaten havalar da soğudu. Her türlü soğar. Ondan sonra yarına tam kıvamı böyle şeysi şerbet gibi oluyor suyu. Çok güzel oluyor bana göre. Hani öyle denerseniz daha güzel olur. Bir gün önceden yapın. Yani yarın yemeğini fasulye yapacağım ya, o günden yapın. Benimki apar topar oldu böyle. Yarına daha güzel olur inşallah. Kalır zaten o. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Ben de şu mutfağımdan toplayayım. Pilavım da o sıraya kadar pişer. İçeri gideyim. Dediğim gibi bugün çok üşüdüm. Sürekli mutfaktaydım, banyodaydım. Oralar falan bayağıdır şey yapmıyorum. Genel bir temizlik yapmıyorum. Oraları yıkadım, kurtuldum. O yüzden yoruldum, üşüdüm. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın inşallah. Takip etmeden geçmeyin, puanlarımızı da verelim. Allah'a emanet olun inşallah.